Hocam bak burası su çıkış kanalı. Her şey tertemiz. Ben buraya müdahale ettim ama üstten ettiğimiz müdahale, şu kolu sökerken yaptığımız müdahale, acaba dedim içine bir şey mi düşürdüm? Tertemiz. Hiçbir şey yok hocam. Onu da öyle gördüğüm için dedim pompada sorun var galiba. Pompasını söktüm. Sürpriz hocam. Pompanın kanatlarını görüyor musunuz? Yani bakımsızlığından kaynaklı bu şu an bu olan. Su kullanırsa hararet yapar. Belki de yaptı. Yani bu makineyi böyle kullanıyormuş anladığım kadarıyla. Belki de hararet yaptı hocam. İmpeller lastiği. Yani şurada çalışıyor. Suyu yukarı çekiyor. Zaten kanal komple tıkanmış. Yani bu makine hararet yapmış olabilir bilmiyorum ama yapmadıysa da yapacaktı.
Şimdi dostlarım bu aynı zamanda bir impeller lastiği değişim videosuna dönüşmüş oldu. Hem arızayı bulmuş olduk hem de bir impeller lastiği nasıl sökeceğimizi de burada videoya çekmiş olduk. Bu biraz zor çıktı. Orasını kaçırdık videodan. Tornavidayla şu bölgeyi dikkatlice çıkartın. Contaya zarar vermezseniz çok iyi olur. Ben biraz verdim ama abi çok zor bir iş değil. Ama çok kolay da değil. Yapabiliyorsan sen yap diye çekiyorum abi. 4 civatayı söktüm. <coughs> Bu ortaya çıktı. Şuraya o bakır sarı boru girecek. Takarken dikkat edeceğiz. İçi de ağzına kadar pislik dolu abi. Şu anda. Yani parçalanmış olan impeller lastikleri parçalarını oraya. Şimdi burası kuruyken makine susuzken dur ben bir marşa basayım deneyim dediğinde bu lastik bu metalin içinde çalışıyor ya abi. Ne yapıyorsun? Lastiği aşındırıyorsun olmadık yerde. Hatta bu lastiği çok kısa sürede de bozarsın eğer çok kuru bir halde çalışırsan. Yani bu pompanız, devran pompanız, su pompanız bunun içinde dönen şu lastikten ibaret. Bu lastik her dönüşünde yukarıya vakumlayıp suyu atıyor kardeşlerim. Aa süper. Bak bu da geçmemiş abi, ben de debeleniyorum. Bak şuradaki şeltik var ya, lastik tutan. Geçmemiş. Ha, ben de şimdi öğrendim. Bak çıkarttım. Şimdi daha iyi göreceğiz her şeyi abi. Zaten contamız harap oldu. Çünkü hem buraya yapışmış hem buraya yapışmış.
Abi şunu kaybetmeyin tabii, hani söylemiştim. Şimdi bak bu conta parçalandı. Arkası bütün bir contaydı. Karşıda kaldı yarısı. Şimdi contayı mecburen kazıyıp
Tekrar karton contalardan keseceğim. Dikkatlice alacağım. Falçatayla yapıyorum ama aslında ıspatula gibi bir şeyle de ya da sizin böyle farklı teknikleriniz varsa yapın abi. Şimdi bu metal yüzeyi derin çizikler açmamanız lazım. Çünkü derin açacağınız, yanlışlıkla açacağınız derin bir çizik senin contalama işlemini görememene neden olacak. Bunu yaparken dikkat et abi. Derin çizik açmamak için de olabildiğince yatay çalıştırıyorum falçatayı. Sadece yüzeyi yalayıp geçsin diye bu hale getirdim. Şimdi dostlarım bu conta, bu taraftaki conta pek iyi değil, pek de kötü değil. Ben burada B planı uygulayacağım. Bak, su kanalının içinden çıkan impeller lastiğin bir parçası. Yani makine yattıkça da sertleşir bu lastik. Çok uzun süre yatan makinede bu lastik sertleşecek abi. Sonuç olarak bu olacak yani. Olacak olan bu. Valla bir ihtimal benim elimde böyle bir lastik vardı. Bakacağım şimdi. Emin değilim. Şimdi abi şurayı da temizlememiz lazım. Clean yapalım ki delikten içeriye düşmesin. Komple kuyruğu sökmemiz gerekmesin abi. Bu makineye hararet yapmış olabilir. İnşallah görmüşsünüzdür düşen parçayı. Dişliyle bağlantı olan yer burası abi. Ağzıma da yağ geldi. Şimdi niye buradan üflediğimi sorarsanız şuradan üfledim. Şuradan bak suyu çektiği yer burası ya, karşılıklı. Şimdi buradan üfledim ki şu delikten rahat bir hava geçişi var mı? Var. Zaten yeni değiştirmiştim onu ya. Şimdi abi cıvatayı geri takacağım. Hazır burada da yağ var ya. Yağ biraz bulamaç yaptım onu. Hemen takıyorum geriye. Sıkıyoruz. Onu cıvata sıkıyorsunuz abiler.
Arkadaşlar. Ve altı da plastik. Onluk conta, plastik bir yer. Yani elinizin ayarını kaçırmayın yani.
Contalama yapacak alan şöyle olacak. Bu parçada. İmpeller lastik de burada olacak. Bir miktar buraya sıvı conta süreceğim. Bir miktar buraya sıvı conta süreceğim bu alana. İkisine de çok ince zar şeklinde. Bu contadaki hasarı da öyle kapatacağım. Çünkü iki tane contayı kesmek istemiyorum. Birçok sebebi var dostlarım. İlk sebebi tabii ki orijinalliğini bozmamak. İlk amacımız. Şu alanlardaki çapakları da alalım dikkatlice. Bunu temizledik, bunu temizledik. Şimdi makinenin kalıntılarını temizleyelim. Burası plastik olduğu için daha da dikkat edin. Su giriş kanalı. Su burada aşağıdan giriyor kuyruğun şu delikten. İki tane karşılıklı biliyorsunuz. Bak. Buradan emiyor suyu. Buradan pompanın içinden geçiriyor. Yukarıdaki az önce videonun başlarında çektiğimiz bakır boruya basıyor. Bakır borudan da bloğun içine giriyor. Sistem bu arkadaşlar. Dostlarım, şimdi arka yüzeyi bir conta yani rulman ve conta satan yerlerden şöyle parça parça almıştım. Evvelden vardı. Benim diğer makinelerle uğraşırken kalmıştı. Bugüne kısmetmiş kullanmak.
Burada da su pompasının deliğine de hiçbir şey düşürmemek için özenli ve çok dikkatli çalışmaya çalışıyorum. Makina pompa konusunda hırpalanmış abi. Benim gözlemlediğim bu makine hararet yaptığını düşünüyorum. Arkadaş su çıkışına su çıkışı vardı diyor. Yani ben çok emin olamadım. Bu makinenin su çıkışında su çıkışı olduğunu ben düşünmüyorum abi. Yani ya son saniye bizim elimizde patladı. Hani impeller lastiği döküldü yani. Son saniye ya bizim elimizde patladı ya da olacağı vardı oldu yani. Başka aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yani bunu zamanında yapmış olursanız, impeller lastiğini zamanında değiştirmiş olsanız böyle bir şeyle uğraşmayacaksınız abi. Aklınızda olsun. Tamirciler çok para alıyor demeyin abi. Sen şimdi bakma bakma. Sonra abi usta arıza yaptı, makineyi götür. Haşat makineyi ustanın eline götürüyorsun. Usta da diyor ki ha tamam adam geldi. Yağlı müşteri oluyorsun yani abi.
Evet dostlarım, yaklaşık yarım saat uğraştım. Şablon contayı falçatanın
Dikkatlice falçatayla, yani hatta şöyle tam yaptım şu şekilde izlerden kestim. Sonra delikleri tornavidayla kibarca döndüre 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 açtım delikleri, biraz genişlettim. Çıkan tortu çapağı da yine yatay bir biçimde kağıdın üzerinden, conta kağıdın üzerinden aldım. Bir conta şekli ortaya çıkarttım dostlarım. Olay bu. Şimdi dostlarım sırasıyla şurada contalama yapacak alana, contalamayı sağlayacak alana biraz sıvı conta süreceğim. İncecik bir zar halinde süreceğim. Buna da süreceğim. Şöyle şu alanına. Buna da çok az bir şey süreceğim. Bunların hepsini birbirine tık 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 oturtturup sıkacağım. İmpeller lastiğinin yenisi de burada. Sıfırı. Onu da zaten şimdi takacağız beraber videosunu. Yani buna da çok az bir şey sıvı conta süreceğim. Yani sıvı contayı o kadar az süreceğim ki arkadaşlar taşmasın. Sıktığımda içeriye ya da dışarıya taşmasın. Zar kıvamında eğer bir yaptığımız bir hata olursa o sıvı conta o hatayı tolere etmesi için sürülecek. Sakın ola bol bol süreyim böyle laçka yapayım burayı. Öyle bir şey yok. Bunu kullanıyorum. Tercihiniz olarak abi ben hiçbir şeyin reklamını yapmak için söylemiyorum kardeşler. Benim bunu kullanıyorum kardeşim. Würth, Victor Rens, Förch bu markaları kullanabilirsiniz. Evet dostlarım bak çok ince bir tabaka olacak şekilde sıvı conta uyguladım. Çok ince. Buna da uyguladım. Bakın dostum buraya da uyguladım. Şu anda yüzeyin her yeri ince zar şeklinde contalanmış durumda. Videoyu çekecek kimse olmadığı için sırasıyla yerine oturtturdum arkadaşlar. Önce alttaki contayı koydum. Sonra üstteki plakayı koydum. Sonra o çıkarttığımız küçük pimi koydum. O şuraya bunu şaftla beraber dönmesini sağlayan pim. Şimdi bunu takıyorum. İçine azıcık, çok azıcık sıvı yağ döktüm. Fazla değil. Çok yağlamadan yaptım bu işi. Şimdi bunu da yerine takıyorum kardeşim. Tamam şu an.
Şarjı bitti öteki kameramın. Bu kamerayı da neyi çekip neyi çekmediğime çok emin olamıyorum. Abi contayı çok zorlamadan kılavuzları açtım önce. Şimdi cıvataları azıcık yağladım. Cıvataları çapraz sıkın cıvataları. Bu da sizin impeller lastiğinizin inşallah nasıl değişebileceğiniz konusunda artık bir fikriniz olur abi. Önce çapraz boşluklarını alıyorum. Sıkmıyorum abi. Boşluklarını alıyorum. Tam oturduğundan emin olmamız lazım. Karşılıklı aldığımız için, çaprazlama aldığımız için boşluğu abi. Her civatayı azıcık sıktıkça öteki gevşiyor. 1 2 3 4. Şöyle yakından şu 4 civatayı söktüğünüzde kapak çıkıyor. Kapakla beraber impeller lastiği hemen şu ortada vesaire. Evet dostlarım, sıfırladık, temizledik. Genel olarak bakımını yaptık. Allah bir aksilik vermezse şimdi yerine montaj edeceğim. Şu aralara dolanları, pisliklerin hepsini aldım. Şu aralara taşlar girer şu bölgelere. Onları alın. Bir şey bırakmayın. Oradaki taliyeler açık kalsın. Şunun içine azıcık yağ sürün. Çok az bir şey. O bakır borunun oturacağı yer. Vites çubuğu şu. Vites çubuğunu biraz yağlayın. Şaft en ucunu biraz yağlayın. Yerine oturtururken size kolaylık sağlar. Şimdi yerine takacağım kardeşlerim. Şimdi dostlarım buraya oturtururken delik görünüyor mu abi? Bakın o karşıda gördüğünüz delik var ya, o parçanın vites çubuğunun gireceği delik arkadaşlar. Tek başıma olduğum için zorlanıyorum biraz. Şu sarı çubuk pompanın, yani o sarı çubuk bunun. O buna girecek. Karşıda gördüğün deliğe vites çubuğu girecek. Vites çubuğu o deliğe girerken şu parçanın deliğinden geçerek girecek. Onluk cıvata da şu yöne dönük olacak. Kardeşler. Montajı böyle yapacaksın. İnşallah anlatabilmişizdir. Onluk bir cıvata var ya aşağıda bak. Sağa yatık duran. O cıvata sola dönük, delik, boş delik yukarıya bakacak. Hepsini birlikte iç içe geçireceksin.
Abi her şey yolundaysa zaten bu buradan çıkacak. Bu buradan çıkacak. Sadece sabitlensin diye tutturacağım. Çünkü tekrar tekrar sökebilirim. Oturduğundan emin olmamız lazım her şey. Evet dostlarım, şimdi vitesin ayarını yapacağız. En önemlilerinden biri bu. Çünkü vites çubuğunun tüm şeyi burada bitiyor. Başlıyor, bitiyor. Şimdi bunu sıkalım. Vitesle ilgili bir ayar söz konusu oldu mu burası kardeşler. Şuradaki onluk civatayla ileri geri yukarı aşağı bir problem yaşadığınızda yer burası. Bu gevşerse vitesleri de geçmez makineniz. Yani vitesle ilgili bir problem yaşadığınız, vites boşaldı, o oldu, bu oldu. Vitesinizde şurada bir boşalma ya da geri vitese iyi geçmeme, ileri vitese iyi geçmeme, bunu yaşadığınız anda bilin ki bu da tamam. Tapasını takalım kardeşim.